Tanrım, nerede bunlar?
Bilmiyorum. Şimdiye gelmeleri gerekirdi.
Lakshya, annem arıyor.
Evet. Cevap ver.
Alo, evet anne.
Ragini, kızım neredesiniz?
Şimdi geliyoruz anne.
Peki dinle. Seni aramamın sebebi Şarmişta ve Şekar'ın kınaya da gelmemiş olmaları. Bak kızım, nişana da gelmemişlerdi. Şarmişta'ya telefon edip sağlığının iyi olup olmadığını sorar mısın?
Tamam anne, ben ararım.
Tamam. Ve çabuk gelin.
Ne oldu Ragini?
Lakshya, annemle babam hala bize gitmemişler. Acaba annemin sağlığı çok mu kötü?
Ragini, onlara gidip kendin baksana.
Ben de merak ediyorum ama...
Ama ne? Merak etme, ben burayı idare ederim, tamam mı? Sen git.
Peki.
Ah Başçekar, ne oldu da sabah sabah baba evini terk edip gidiyorsun?
Bu bir aile meselesi. Sizi ilgilendirmez. Hadi.
En azından bir kere.
Nerede kaldınız? Ne kadar merak ettik.
Lakşya, o fotoğraflar.
Ne? Buldunuz mu?
Bunda.
Hiç kimse bunları görmeden kıralım gitsin.
Fotoğraf sorunu çözüldü. Ama yengeyi hala bulamadık.
Evet Sanskar, onu bulmamız gerekiyor.
Ragini nerede?
Ne oluyor burada? Neden herkes bana bakıyor? Babaanne? Ne oldu? Annemin sağlığı iyi mi? Anne? Baba? Babaanne? Ne oldu? Annem düğüne gelmeyeceğinizi söyledi. Annemin sağlığı o kadar kötü mü yoksa? Babaanne, söylesene, annemle babam nerede? Annem, babam orada. Ne oluyor babaanne? Annemle babam neden orada?
Neden bana soruyorsun? Git onlara sor.
Ragini?
Baba, siz neden buradasınız?
Anne, sağlığına ne oldu?
Yok bir şey, ben iyiyim.
Bir şey olmadıysa neden buradasınız? Ne oldu söyler misin baba? Babaannem de söylemedi.
Kızım, yok bir şey ya. Özel bir şey yok. Yakında düzelir.
Ne düzelecek? Ne oldu ki? Babaanne.
Bak kızım, sakın olay çıkarma. Eğer olay çıkaracaksan Bengalli'nin evinde çıkar. Mahalleyi buna karıştırmaya gerek yok.
Bengali mi? Babaanne, Bengali Marvari konusu kapanmadı mı hala? Ne oldu? Neden bana söylemiyorsunuz?
Söyleyecek yüzleri olmadığı içindir o.
Anlamadım. Ne demek istediniz?
Ah, haberin yok mu? Annen yine anne olacak. Sana söylemediler mi? Senin çocuklarınla oynaması gereken yaşta kendi çocuklarıyla oynayacak anne.
Bu Şekar'la Şarmişta'ya hiç yakışmadı bak. Tam kızlar evlendikten sonra onlar evlendi. Ve anneannenin olacağı yerde kendi çocuğunu doğuruyor. Bu Bengalliler de çok acayip. Bunlarda hiç utanma yok sanırım. Sadece hamile kaldığında ne tepki aldıklarına baksana. Yarın çocuk dünyaya geldiğinde, okula gittiği zaman ne kadar dalga geçecekler.
Anne, bu doğru mu?
Kızım.
Anne, doğru mu değil mi?
Evet doğru.
Anne, neden böyle büyük bir şeyi bizden sakladın? Böyle iyi bir haberi nasıl bizden saklarsın?
Kızım! Ne diyorsun sen? Aklını mı kaçırdın?
Babaanne, söylediğimin nesi yanlış? Hangi gelenek yüzünden kim ne diyecek diye annemle babam bunca yıl boyunca birbirlerinden ayrı kalmıştı. Ve yıllar sonra birbirlerine kavuşmayı başarmışken, sevgilerinin meyvesi bu dünyaya gelecekken yine el alemin ne diyeceği bu mutluluklarının önüne mi geçecek? Bu zamana kadar bize hayır duası etmeyenlerin bize herhangi bir laf etmeye de hakkı yoktur. Bu yüzden size diyorum ki bu bir aile meselesi. Biz kendi aramızda çözeriz. Sizin bu konudaki yorumlarınıza ihtiyacımız yok. Gidin.
Sen delirdin mi kızım? Sen ne dediğinin farkında mısın acaba?
Ben ne dediğimin çok farkındayım babaanne. Senin de buna sevinmen gerek. Yıllardan sonra evde yine çocuk sesleri olacak.
Biliyor musun? Swara bunu öğrendiğinde mutluluktan deli olacak. Sen de bunu kabul et. Annemle babamı affet. Lütfen onları eve geri al. Teşekkürler anne.
Evi neden terk ettiğimizi sana nasıl söyleyebilirim? Babaannem bu bebeği öldürmeye çalıştı. Onun hayatını kurtarmak için evden ayrılmamız gerekti.
Teşekkürler baba. <laughs> Tebrik ederim. <laughs>
Ah, bugün Uttara'nın kınası var. Orada çok iş vardır. Ah, bence sen git ve biz gelemeyeceğiz. Ben biraz yorgun hissediyorum.
Tamam anne, ben de gidiyorum. Ama bakın, işleri yoluna koyunca siz de gelin lütfen. Herkes sizi görünce çok sevinir. Özellikle de Swara. Bunu öğrenince deli olacak.
Swara ile Sanskar iyiler ve yanımdalar. Bütün fotoğrafları imha ettik.
Anne, ben gideyim. Kına başlamak üzereymiş. Görüşürüz. Kendine iyi bak anne.
Hı hı.
Adamlarım etrafta olacak ve ne yapacağımı söylememe gerek yok.
Swara!
Evet anne.
Gel herkese kına sür kızım, hadi çabuk gel.
Peki anne. Sanskar annem kına sürmemi istedi.
Kına sürmeden önce ayağın iyi mi bir bakalım. Gel.
Her şey yolunda mı?
Olacak. Sen yanımdayken kötü bir şey olabilir mi?
Çok endişelendiğini biliyorum ama merak etme Sanskar. Ona bir şey olmayacak.
Yengeme de bir şey olmayacak. Swara, geleceğinden emin misin?
Kesinlikle gelecektir. Ne yapacağını biliyorsun.
Bak Swara.
Sanskar. Maalesef bundan başka seçeneğimiz yok. Onlar gelmeden önce bir şey yapamayız. Sadece umarım geldiklerinde bir sorun çıkmaz. Yoksa onları açıklamam çok zor olur Sanskar.
Bu yüzden gerekli. Lakshya,
Evet.
Ragini nerede? Ne zamandır ona ulaşmaya çalışıyorum. Umarım annem iyidir.
Ragini annenin yanında. Ona bir şey olmaz. Merak etme.
Alo abi, ne oluyor? Ne oluyor burada? Daha geline veda saati gelmedi. Ama siz şimdiden ağlamaya başlamışsınız. Böyle olmaz. Bence siz gözyaşlarınızı sonraya saklayın. Tamam mı? Veda ederken ağlamazsanız gitmem. Yenge, kına yaptırdın mı?
Uttara, önce sen kınanı yaptır. Sonra bana göster, ben de sana göstereyim. Tamam mı?
Peki, tamam.
Biri bana burada ne olduğunu söyleyecek mi acaba kızlar? Ne konuşuyorsunuz siz burada?
Anne baksana. Yengemle abime söyledim. Eğer bütün gözyaşı depolarını şimdi boşaltırlarsa vedamda nasıl ağlayacaklar anne?
Haklı.
Bana bakın. Size söylüyorum, burada hiç kimse gözyaşı dökmeyecek. Fotoğraf çektireceğiz. Hayalet gibi kapkara çıkarsınız sonra. Kızımın düğününde ağlanmayacak dedim. Bakın o kadar makyaj yaptım ben. Asla ağlamayacağım.
Sujata, orada durup konuşmaya devam mı edeceksin?
Tamam abla, geldim, geldim.
Uttara, bu senin kınan. Burada zaman kaybetmeden kınanı sürdür hemen hadi. Lakshya, Ragini nerede? Hala gelmedi mi?
Az önce Ragini ile konuştum. Geliyor olmalı.
Tamam. Hadi hadi gelin.